üçten dörde hazırlık programımızda veri toplama ve değerlendirme konusuyla beraberiz. Bugün sizinle beraber muhteşem bir konu işleyeceğiz. Programımıza uygun bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. üçten dörde hazırlık programımıza lütfen ilk başta üçten dörde hazırlık kitabımızdan hemen size buradaki ödevlerinizi vermek istiyorum. Aslında biz bunu üçüncü sınıfta görmüştük. İlk başta üçüncü sınıfın tekrarını yapalım. Burada test on beşte üçüncü sınıf tekrarını yapabilirsiniz. Aynı zamanda test on altı var ve bu iki tane testte aslında üçüncü sınıfın tekrarını yapabiliriz beraber. Ardından bugün öğreneceğimiz konu başlıklarına baktığımız zaman veri toplamayı öğreneceğiz. Sıklık tablosu nasıl yapılır? Aynı zamanda çetele tablosu nasıl yapılır? Sütun grafiği nasıl çizilir? Tablo ve grafikleri nasıl yorumlamamız gerekiyor? Bu başlıkları öğreneceğiz ve bunların hepsinin tekrarını da sıfırdan dörde tüm derslerden hemen size sayfalarını vermek istiyorum aslında. Veri toplama ve değerlendirme önemli bir e, konu, önemli bir başlık. Ünite dördümüzde burada sütun grafiği, verilerin farklı gösterimi, aynı zamanda tablo ve grafiklerle ilgili problemler buradaki üç tane sayfamızdan yüz yirmi iki, yüz yirmi ve yüz on sekiz sayfalarındaki başlıklardan yapabilirsiniz. Hadi bakalım o zaman dersimize başlayalım. Veri konusunda da şunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir kere çetele tablosunu biliyoruz. Çetele tablosunda şunu bilmemiz gerekiyor bak. Yapılan bir araştırma sonucunda elde ettiğimiz sonuçları ifade ettiğimiz şekillere e, tablo, tablo veya grafik diyebiliyoruz. Veri konusunda tablo ve grafikleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bak, çetele tablosu denilen bir tablo var. Çetele tablosunda her bir çizgi bir tane demek. iki, üç, dört, sonra bir tane çizgi çizince beş demek. Bak, çetele tablosunda bir bu demek. iki bu demek. üç bu demek. dört, bir, iki, üç, dört demek. beş ne demek biliyor musun? İşte bu kıl bir, iki, üç, dört, beş demek. Üzerine çizdiğin zaman beş oluyor. Ve beşten fazla yazamıyorsun. Bak burada bu beş, bu kaç? dört, toplamda dokuz görebiliyor musun? Bu beş, beş toplam on, iki daha on iki görebiliyor musun evladım?
Görebiliyorum öğretmenim.
beş, beş, beş toplam on beş. beş, bir toplam altı gibi aklımıza getireceğiz. Peki çetele tablosu bu kadar basit. Demek ki e, hemen yazıyorum burada. Çetele tablosu diyoruz. Peki bir de diyor ki bunu grafiğe çevirir misin diyor. Ama ne grafiğine çevireceğiz? Sütun grafiğine çevireceğiz. Ne demek sütun grafiği? Verileri karşılaştırmak için genellikle kullanıyoruz. Mesela Ali, Osman, Ayşe mi? Ali, Osman, Ayşe'yi böyle yazdım. Şimdi Ali kaç katlıymış?
dokuz, on iki, on beş,
Osman kaç katlı? Ayşe kaç katlı? Altı, Fatma da altı katlı.
altı.
Şimdi burada ben sütun grafiği de, dersem hemen aklımıza apartman yöntemi gelecek.
Apartman yöntemi şu aslında. Diyorum ki ben Ali'nin dokuz katı var. O zaman Ali'yi dokuz katlı bir apartman şeklinde çiziyorum. Ve dokuzuncu katı geçmiyorum. Bak dikkat ettin mi? Apartmanımızı bu şekilde çizdik. Sonrasında hemen başka bir e, Osman'a geçelim. Osman kaç katlıymış? on iki katlıymış. Osman'ı on ikinci kata kadar çıkartıyorum. on ikinci kattan daha fazlasına belediye izin vermiyor, kusura bakma diyor. Ve Osman burada duruyor. Sonrasında Ayşe'ye bakalım. Ayşe on beş katlıymış. Maşallah var. Ayşe'ye gökdelen yaptırmışlar gerçekten de. on beş katlıyı burada çizmiş olduk. Sonrasında geliyor evladım benim. Hemen seninle başka bir rengimizle. Fatma da altı katlıymış. Fatma'yı da altı kata kadar çiziyorum. Daha fazlasını çizemiyorum. Kusura bakma diyorum. Ve bu şekilde sütunlarla ifade etmiş olduk. Her birisinin katını da buradan çizgilerle görebiliyorum. Bak böyle çizgilerle gösterebiliyorum. Peki bir tane antrenman sorusu yapalım sana bu konuyu tam anlamak için.
Eşofmanlarımı giyeyim mi öğretmenim?
Hiç gerek yok. Çok basit bir konu. Bak yan taraftaki sütun grafiğinde bir çiçekçideki çiçeklerin sayıları verilmiştir. Tamam. Buna göre aşağıdaki soruların cevaplarını bulunuz demiş. Sayıca en fazla olan çiçek demiş. Ya sayıca en fazla olan çiçek bakar mısın? Şimdi bak ben böyle bir grafik görünce ne yapıyorum biliyor musun? Çok basit bir mantık var. Apartman yöntemi. Bu sütun grafiğidir ve buna apartman yöntemine çözüm bulabilirim. Bu kaç katlı apartman?
kırk.
Mükemmel. Çünkü bak kırkıncı kata kaç çıkmış. Bu kaç katlı apartman?
altmış.
Bunların üzerlerine katlarının sayısını yazıyorum. Bu kaç katlı apartman?
seksen katlı rezidans olmuş ama öğretmenim o kocaman olmuş.
Mükemmel. Gerçekten. Bu kaç katlı evladım benim? otuz. Bu kaç katlı?
altmış.
elli katlı. Dikkat et, buraya geliyor.
Pardon elli.
Bak bu çizgiyi böyle uzattığım zaman tam elliye denk geliyor, görüyor musun? Dolayısıyla elli katlı apartman. Şimdi diyor ki sayıca en fazla olan çiçek. Zaten gözüküyor seksen. Yani gül. Sayıca en az olan çiçek. Ya zaten gözüküyor otuz. Yani orkide. Harikasın, tebrik ediyorum seni. Orkide ve lalelerin toplam sayısına toplamı bu kadar sayısına eşittir. Orkide ve lale. Topla elli ile otuz topla seksen sayısına eşittir. Toplam çiçek sayısına bakalım. Bununla bunu topla yüz. Sonra bunu ekle yüz seksen. Sonra bunu ekle iki yüz on. Sonra bunu ekle iki yüz altmıştır diyebiliriz. Bravo diyorum sana. Gerçekten muhteşem bir şekilde anladın. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla.